Herkese merhaba. Hot Wheels koleksiyonu dizilimimize başlayalım. Evet, Hot Wheels koleksiyonu dizilimi üçüncü bölüm olması lazım. Hadi başlayalım. Çok uzatmıyorum. Evet. Şurada arabalarımız duruyor. Arabalarımız. üç arabamız var. Şimdi en başındaki bu arabamızdan başlayacağım. Şimdi bu arada en son bu şekildeydi dizilimimiz. Belki unutmuşsunuzdur. Şu arabalar biraz kaymış. Şöyle yapalım. Şimdi evet. Şu aldığımız arabayı, şu gördüğünüz arabayı netler misin? Durun şöyle bir beyaz alanı alayım. Netledi. Gördüğünüz şu arabayı netleyememiştir belki şeyde. O videoda çok güzel netleyememişti. Evet. Videoyu daha göndereli iki dakika oldu. Şimdi bunu, bunu bence en öne şöyle hak ediyor. Şöyle biraz tıkış tıkış yapacağım. Şuraya koydum. Biraz tıkış tıkış yapacağım. Öne çünkü bir araba daha sığar. Çünkü bu kadar alanımız kaldı. Son bir sıramız kaldı yani. O yüzden biraz daha alanı şey kullanmaya çalışıyorum. Bugün arkaya geçeceğiz. Evet. Şimdi Audi'miz var. Şöyle netlersen çok sevinirim. Evet, Audi'miz var. Zaten gösterdim. Ee, şöyle şöyle şunu da şu arkaya sıkıştıralım. Şöyle biraz arabalar sıkış pıkış olacak ama mecburuz. Evet, dizilimimiz bu şekilde oldu. Hot Wheels'ı bu şekilde şuraya koydum. Arabamızı da buraya koydum. Tamam, başlıyorum hemen. Mario Kart. Mario Kart'ımızı da arkaya koyacağım. Aynen öyle. Şu şekil arkada duruyor. Şöyle arkada duruyor. Hızlı olmam lazım. Sürem doluyor valla. Şöyle bir tane tır Mercedes. Logosu gözüküyor mu? Çok karanlık gözükmüyor valla. Mercedes bir tane. Zaten inceleme videosunu izlersiniz. Bunu da arkaya yerleştireceğim şöyle şu köşeden. Şurada arkadaşlar. Evet, hıp hızlı oluyorum. iki dakika oldu. Ve son olarak Matchbox'ımız, yani e, Volkswagen'imiz. Netle. Tamam, güzel. Evet, arkayı doldurduk. Ben buraya belki biraz ayarlama daha yapabilirim. Ee, yani mesela ön sıradaki bir şeyleri arkaya alabilirim. Son halini size zaten sonraki Hot Wheels bölümünde gösteririm. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.